Merhaba, ben Sivas Selçuk Anadolu Lisesi'nde okuyorum. onuncu sınıf öğrencisiyim. Adım Asena Uça. Şimdi doğal yolla Faraday kafesi yaptım. Onu size anlatacağım. Faraday kafesi ile topraklanmış iletken tellerle gerçekleştiriliyor. Faraday, Faraday bunu yıldırım çarpmalarını önlemek için yaptı. Şimdi alüminyum folyo ile bir kutuyu kapladım. Alüminyum folyo küçük frekans dalgalarını içerisinden nötrlüyor. Bu yüzden bu kutunun içerisine telefonu koyduğumuzda ulaşılmıyor. Şimdi kutu açıkken telefonu aradığımızda çalacak ama kapattığımızda ulaşılmayacak. Kutuyu kapattığımızda da ulaşılmayacak.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin. The number you have called cannot be reached at the moment.
Kutunun kapağını açtığımızda ise telefona tekrar ulaşılacak. Tamam. Telefon, telefonun frekansı daha küçük olduğu için alüminyum folyo telefonu etkisiz hale getirdi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.